Şurada bana havlayan köpeğin yanına gitmek zorundayım. Abi o da çok cevval duruyor ya. Hani öyle yalandan havlıyor olsa paylaşalım kozlarımızı ya. Ulan korkuttunuz lan beni. Sizi yerim lan. Kız. Siz neler diyorsunuz siz? Yalamayın ayağımı. <laughs> Selamun aleyküm. Heh. Sonunda medeniyet. Şu dağın tepesine çıkacağım ben.
Sen bu saatte ne için dağın tepesinde ya?
Çadır açacağım. <laughs>
İyi de dağın tepesinde kurtlar var, çakallar var. Valla orada zaten şu anda burada şey yolu yok. Ama şu derenin içinden şöyle yukarı doğru çıkabilirsin. Yani normal yani yaya çıkıyorsun değil mi?
Evet.
Tamam, yaya çıkıyorsan şu derenin içinden doğru çıkabilirsin yani. O yukarı doğru dağa doğru çıkıyor.
Tamam.
Veya istersen kalmak istersen burada da kalabilirsin. Kalmak istersen de kalabilirsin.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Kalırız beraber ya.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim abi. Git oraya. Git. Ne şartlarda hareket ediyoruz lan biz? Ne lan bunlar? Bak senden önce gelen kişiyi yemişler. Bence gelme.